3 Mayıs'ı andık. 3 Mayıs'a ayrı bir paragraf, ayrı bir bölüm açmadan olmaz. 3 Mayıs bilindiği gibi 2. Dünya Savaşı'nın galip gelmekte olan taraflarını memnun etmek adına ve hatta Sovyetler Birliği'ni gücendirmemek, şimşeklerini üstümüze çekmemek adına İsmet İnönü ve dönemin hükümeti tarafından alınmış olan kararlar doğrultusunda memlekette Türk milliyetçilerine dönük Abdülhamit istibdadını aratmayan, hatta ondan ilham alan baskı, tutuklamalar ve işkencelerin Türkçüler üzerinde uygulanarak yıldırılmasına dönük bir döneme ilişkin Türk gençliğinin, özellikle Ankara başkentte okuyan Türk gençliğinin toplumsal vicdanı ayağa kaldıran nümayişlerle mahkemeyi etkilemesi ve bir kamuoyu oluşturmasıyla birlikte ortaya çıkan bir düşünce dünyasıydı. 3 Mayıs sivil Türk milliyetçiliğinin ilk siyasal mevzi kazanımıdır. 3 Mayıs 1944'te başkent Ankara'da üniversiteli Türk gençlerin yaktığı bu meşale halen daha 80 yıl sonra bile bugün o meşale halen daha yanmakta ve artan Türklük bilinciyle bu meşale Zafer Partisi'nde temsil edilmekte ve iktidara taşınacağı günü beklemekte. Bizim de çabamız, gayretimiz bunun için.